Diyarbakır'da geçmişte suyun kullanımı gerçekten mükemmel derecede dediğimiz bir tarzda suyu hiç heba etmemişler.
Hayır, biz grup açtık. Ha, biz grup açtık, orada paylaştık her şeyi.
Her zerresinden, her gücünden faydalanmışlar insanlar.
He, evet, anladım.
Ama bugün biz değeri bilin, buraya gelen su şu anda kanalizasyona.
Yok, sen oraya gelirsin, sorun değil, biz oraya gelirsin.
Şimdi Alman bir kimyacı var, diyor toprakta aldığımızı toprağa vermemiz lazım yani. Şimdi biz alıyoruz ürünleri falan, ondan sonra bizden çıkanın da tekrar toprağa gitmesi lazım.
Şu an biz indik bayağı aşağıya.
Hayvancılıkta bu böyledir mesela.
Ben sana konum atacağım.
Bir tarlaya koyunları süreriz, dışkısıyla orayı gübreler, seneye o otlar çıkar, onları yer, tekrar bu döngü hep sonsuza kadar devam ediyor.
Aha, evet. Yok yo, yoldayız. Hevsel girmedik, yoldayız. Ben sana konum atayım, bizi takip et. Ben sana konum atayım, konumdan takip et. Sana tarif edeceğim ve yoldan
Ama biz insanlar bunu kırmışız.
Lavrat otu.
Dul avrat.
Dul avrat. Ay affedersin, <laughs> duyamadım. Dul avrat.
He. Ya da ya o ya güzel avrat. Tam şu anda tam o ayrıntı bilmiyorum.
Hı hı.
Bu yaprakları yara tedavisinde kullanılıyor. O ruhunu temizlerse, saflaştırırsa ağacı sarılıyor ve onunla iletişim kurulabileceğine dair ve insana huzur vereceğine dair inanış var.
Ağaca sarılıyor.
Yani sazlıklar e, nehir ekosistemde önemli bileşenlerden biridir. Orada yani bir sürü kuş türü yuva yapar. İşte bu e, böcekler için e, konaklama yeridir. Kaplumbağalar için, bazen kurbağalar için şeydir. Yuva yumurta bırakma yeri olabiliyor yani. dört yüz bin tane ağaç ekildi. Ama yüzde ellisi falan kurtuldu. İyi tuttu yani.
Ne ağacı ekildi daha şey daha çok?
Çam ağaçlığı.
Çam mı? Ha.